Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün sizlerle beraber Dealers Life'ın yedinci bölümüne sanırsam. Ben neden unutuyorum ya? yedinci bölüm ya, yedinci bölüm, yedinci bölüm. yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Eğer videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın ve başlayalım. Hadi. Hadi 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 hadi. dört nokta üç milyon param varmış, oha. İyi para varmış la. Başla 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 başla, kiralık dükkan ne? üç milyon. Üç, taşınmadım mı ya ben? Aa, saymamış. Neyse artık taşındım. Ben de diyorum neden bu kadar param var. <laughs> Nedense taşınmamış. Sıkıntı yok. Taşınmış oldum şimdi, çok da problem değil. Hadi ya, düzgün adamlar getirin bana. Şöyle bir yetmiş altmış bin. altmış bin alıyor mu? altmış bin al, altmış bin al. Hadi hadi. Üf. Ah ah. Ver hadi ver. Çok ucuza sattı la bana bu adam. <laughs> Ben üzüldüm onun yerine. Which one of these in the most expensive? on altı bin, on. Bu muhtemelen biraz yirmi bin falan isteyecek. Çüş. <laughs> Neyse. Jonathan Miller üç yüz otuz beş bin verdi. Deniz Antikaşı üç yüz altmış bin verdi. Michael Leacher üç yüz seksen beş bin. Deniz Antikaşı son kozlarını kullanıyor ama alamıyor. O ne öyle ya? Şu, şuna bak. Fiyata bak, iki nokta yüz elli milyon. Va- Şey yapacağım. Randall gelene kadar onu satmayacağım. Çünkü Randall'ı bekleteceğim. Benle anlaşmaya girmişti ya. Gelsin Randall bakalım. Hmm, yüz otuz bin bunun fiyatı ama abla. Aferin. Kazıklandım bu arada, söyleyeyim de hani. Aa, hoş geldin Randall Beycik. Randall Bey gel gel abi. Oo, Super Mario galiba. bir yedi yüz. Ver paramı. Mitchell hiçbir şey yok. Bu sefer her yere dikkatlice bakıp kazanamayacağız. Hayır, hayır, bu sefer ben hay senin. Ama bu iş burada bitmez. Yine geleceğim ve bu sefer param benim olacak. He yav, he Randall. Sanki çok kazanmış da. Şimdi ne alabilirim? Ne alabilirim? Ne alabilirim? Bakayım ya abi. Şöyle pat. Hatta iki tane aldım Mitchell senin için. Sırf sadece senin için iki tane Mitchell'im var. <laughs> Hoppa. Kim gelmiş? altmış iki bin. Hmm, yüz bine satayım sana. Satam sana yüz bine. Hadi sana seksen bin olsun. Hadi sana yetmiş bin olsun. Hadi. Hadi git. elli binden direkt satayım sana. Geç. Oy. Bunun fiyatı abla dört milyon ya. Bir şey değil her zaman. <laughs> dört milyona sattım o şeyi ya. iki yüz elli bin. Sabırsızmış. Ver. yetmiş dokuz bin alabilirim aslında. elli bin alayım. Ver hadi ver yetmiş beş bine ya. Bakayım hemen şöyle. Abla bunun fiyatı dokuz yüz, sekiz yüz bin. İyi güzel. İyi para katlıyorum ha şu an. Şu an çok pis para katlıyorum. Aa, iki yüz bin. Tamam, bunu da sattım güzel. altı buçuk milyon yine para oldu. <laughs> Bir tane de alamıyorum değil mi? Sahteci mi alsak ne alsak, dur bir bakalım. Şimdi bana ne lazım? Hepsi bitti bunların. Tamirci bilir kişim var. Bunun fiyatı biraz pahalı. Bilmiyor fiyatını, kırk binden alayım senden direkt. Ver. Lumberjack istemiyorum. Benim şeyim var mı bu arada? Almış mıyım yani? Almamışım. Aldığımı da saymamış. Tamam o zaman onu da alırız. Altın baltaya gerek yok. Ben çok kullanmıyorum. Orta çağması yüz bin ne ya? yüz bin para nedir ya? Bu yetmiş bin bunun fiyatı. yetmiş bin bunun fiyatı. Neyse ver ya. yetmiş bin bunun fiyatı. Abi neden anlamak istemiyorlar ki bunlar? yetmiş fiyatı işte. Allah Allah. Kesinlikle benimle ilgili bir şey değil. Beyin yıkayıcı arıyorum ha. Gel beyin yıkayıcı. Beyin yıkayıcı lazım oluyor ya. Çıkar çıkar. sekiz bin beş yüz ne ya? yedi yüz kırk top getirmiş bana. Bana ne demeye çalışıyor tam çözemedim ama. Hadi. Böyle ucuzdan ucuzdan satıyorum. Çok da şey yapmıyorum, neydi adı? Böyle iki yüz binlerle uğraşmıyorum. Direkt tak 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 satıyorum bak. Direkt. Hop güzel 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 güzel. yüz elli bin alayım direkt senden. Hiç zorlamıyorum bile, hop. Hemen şöyle.
yedi binden alayım senden bunu. Ver hadi ver. Ya yirmi beş milyona var. Da. İşte. Şunları ben bunları yükselttim geçen şeyde ya. Neden şimdi tekrardan istedi ki? Anlamadım ben. Neyse. Neyse bir şey olmaz. Geçen el yaptıklarımızı kaydetmemiş galiba. yirmi beş bin fiyatı bunun abla. Beyni bir yıkayayım seni. yirmi bin olsun hadi sana abla. Hadi hadi yirmi bin hadi. Hadi al. Buzdolabı istemiyorum. Para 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 para. para. iki yüz binden satam sana. Al. Bıçak istemiyorum. Yuvarlak masa için yüz kırk bin teklif eden oldu. Abi yüz kırk bin teklif eden oldu. Sen neden geliyorsun ki? Ben dedim sana gelmeden önce yüz kırk bin teklif eden oldu diye. Hadi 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 hadi. Hadi bana bir açık arttırma ver ya. Depodan açık arttırma. Bakayım güzel bir şey var mı? Evet, Deniz Antik A Ş yetmiş altı bin verdi. yetmiş altı bin, yetmiş altı bin. Jeff Wild seksen bir bin verdi. seksen altı bin geldi. Var mı arttıran? Var mı arttıran? Var mı arttıran? Kerry Stray, Stray Isint. O ne lan? Öyle bir soyad mı olur? Philomena Visitor yüz on iki bin verdi Deniz. yüz on iki bin, yüz on iki bin, yüz on iki bin aldı. Kiralık dükkanlara bakayım, on beş milyon. Çüş ya. Çok pahalı abi. yirmi beş milyonu bırak, ben <laughs> şu anlık hiçbir şey yapamıyorum. Aslında şuradan direkt uzmanı geçebilirim. Geçeceğim hatta. Bu bitsin geçeyim uzmana. Bu yuvarlak masadan ne istiyorsunuz ya? Bir para ka-, kar ettirtmiyorsunuz bana. otuz, otuz binden direkt satayım sana. Bay bay. Bu nedir Allah aşkına ya? Git ya. O yüz altmış sekiz bin gidiyor ya. Güzel. Bilgi. Şöyle hepsini bir, bir buçuk milyonlayalım. Tamam. Güzel. yirmi dört bin geç. Şöyle bir yüz otuz bin mi? yüz otuz bini var ya bunun. Rahat, tamam, güzel. Zarara girmedim en azından, o da bir şeydir. Bunun fiyatı otuz beş bin oğlum. Hadi hadi. otuz beş bin onun fiyatı. Ben otuz beş bin diyorsam öyledir abi. Git. Hop. Ne kadar fiyatı? beş yüz binden alayım senden direkt.
Dur lan. Ya yanlış tuşa basıyorum genelde. Çağ sekiz on sekiz. Ya yirmi üç binden alayım sen. yirmi üç bine satıyorum, hadi al. Al hadi al, on altı bin zarardan bir şey olmaz. Ne? Bir sonraki tatilde kullanırsın diye bir zarfın içine para koyduğunu hatırladın. Sonra zarfı <laughs> nereye koyduğunu unutmuş olman. otuz altı bin dolar ne ya? Abi kaybetsem ben otuz altı bin dolar zaten çok üzülürüm. <laughs> Yani yalan değil, çok üzülürüm. Şimdi sadece tamirci mi kaldı? Tamam. Tamirciyi düzelteceğiz. Şunları da alıyorum ki bunlar da benim şeyimi çıkarsın diye. Neydi adı? yedi günlük paramı çıkarsınlar diye alıyorum bunları da zaten. Yoksa almam bunları da. Böyle beklerim beklerim dururum. Bunlar benim şeyimi çıkarıyor işte. Kiramı çıkarırsa yeterler yani bunlar. Özel eşyalar geldiğinde karımı alırım ben mis gibi. Ne istiyor? Acaba kaç bin diyor da. altmış binine direkt satayım sana. Bay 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 bay. Değerinin altında satıyorum adama. Adam hala diyor ki daha indir diyor ya. Vallahi ya bu nedir? Reklamcı da alabilirim aslında bir ara. yirmi beş milyon nedir ya? Uf. Aslında direkt yirmi beş milyonluk eve taşınmak daha mantıklı geliyor. Ama tabii şu anlık değil. Şu anlık yapamam onu. iki yüz seksen bin. Ver. Devam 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 devam. elli dokuz bin. Hmm. Yok ya, gerek yok şu anlık elli dokuz. Hoş geldin. yüz otuz bin. Kabul et teklifimi. Ne diyor? Canım çok sıkıldı, biraz eğlenceli. Ver ya abi, al ya. Üf. Şimdi garip saçma saçma bir şey verecek ya. İzle. Bak ya. <laughs> Ya bu Ra- Randall bizi koparıyor vallahi ya. Yeter ya. Hep aynı şeyi yapıyor bu Randall ya. Hadi kırk bini alıyorum, hadi sen de kırk bini alıyorum hadi. Hadi. Hadi istediğin kadar istediğini yap, yine ben alırım. Evet, Deniz Antik Ayşe yüz kırk dört bin verdi, yüz kırk dört bin. Sasha Dax yüz elli dört bin verdi, yüz altmış dört bin verdi. Deniz var mı arttıran? Sasha Dax yüz yetmiş dört bin verdi. Deniz Antik Ayşe yüz seksen dört bin verdi. Evet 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 evet. Sasha Dax yüz doksan dört bin verdi. Deniz Antik Ayşe iki yüz beş bin verdi. Ve Albert Peterson iki yüz otuz bin geldi. Deniz Antik Ayşe iki yüz elli beş bin verdi ve Park Service Deniz Antik Ayşe üç yüz beş bin verdi iki yüz yetmiş bin fiyatlı şeye. Ve Deniz aldı. Deniz Antik Ayşe otuz dokuz bin, otuz altı bin verdi. Lou Smith otuz dokuz bin, kırk bir bin geldi, kırk bir bin geldi, kırk bir bin de satıyorum, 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 sattım.
Şimdi neresi var? on bine mi alacağız? Aynen aynen. on bine gireceğiz. Aslında sahteci güzel olabilir ya. Şöyle bir hepsini bir sahtelesek. İyi para geliyor sahtecilikten ya. Al. Abi. Sen ciddi misin ya? Zaten zarardayım. Bir de üstüne gidip şey yapıyor ya. <laughs> Oğlum ya çüş ya. Hem de bir de sahte çıkıyor. O da ayrı bir konu. <laughs> Bu ne lan? İstemiyorum koltuk. Buzdolabı istemiyorum. Şöyle yapalım. Kötü umurumda değil bu. Bu umurumda değil de şunu bir yükselsin. Şunu bir çalışsın bakalım. Sahteci iyi iş yapar ya aslında. Bakalım şöyle. Hmm, bir nokta üç milyon al. Amca bunun fiyatı. Al. beş yüz bin bunun fiyatı. yetmiş bin bunun fiyatı. Hadi hadi. Bunun fiyatı seksen bin. Bunun fiyatı birazcık pahalı. Al. Bunun fiyatı elli bin, daha da inmem. Al. Bilir kişi, kiralık dükkanlar. Hiçbir şey yok ya. Hadi. yedi bin dört yüz. üç yüz bin bunun fiyatı. Vallahi üç yüz bin. Yani. yetmiş bin alayım. Ben şöyle yüz otuz bine hemen satayım. Hadi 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 hadi. yetmiş bin. Ay ay. Hemen şöyle bir milyona direkt sana satayım. yedi yüz yirmi binden aşağı satmam sana. Söyleyeyim ben en baştan. yedi yüz bin. Bay bay. Depodan açık arttırmalara bakalım. üç yüz altmış beş bin çüş. Deniz Antik Ağaç'tan üç yüz altmış beş bin geldi. Alan İmer şekilde Deniz Antik Ağaç'a dört yüz yirmi, Realer Williams dört yüz kırk bin verdi. Deniz Aşağıya dört yüz altmış beş bin verdi. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Brian Martel dört yüz doksan bin verdi. Deniz Antik Ağaç'a beş yüz yirmi bin verdi. Satıyorum. Brian Martel beş yüz yetmiş bin verdi. Deniz Antik Ağaç'a altı yüz yirmi bin verdi ve satıyoruz. Oğlum çüş. Yani Williams ne yapıyorsun benim? Oha Williams, oha. Lan oğlum bu kadar, bunların fiyatı o kadar çıkamaz. Beni güzel kazıkladılar ama. Hadi hayırlısı. Gibi duruyor. Beni iyi kazıkladılar gibi duruyor şu an. Bakalım. yüz otuz binden aşağı satmam, söyleyeyim en baştan. Benim sinirlerimi bozmayın. Sonra. yedi yüz bin. Fiyat söylemiyor, sonra benimle uğraştırıyor ya. Hayvan gibi aç gözlü. Al ya. Üf. Niye, nasıl zarar edebildim ya? Bu mantık olarak imkansız ya bu. Neyse, efsaneviler belki para ediyordur. İnşallah. Al. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ben bir daha katılmayacağım. Vallahi katılmayacağım. Bu nedir ya? Ne yapsam zarara giriyorum. Çözemedim ben bu işi. İnsanlar açık arttırmada para kazanır. Ben para kaybediyorum her seferinde hem de. Anlamadım ki bu işi ben ya. altı milyonluğa geçmeyeceğim. Direkt on milyonluğa geçerim. Çok saçma bir şey çünkü altı milyonluğa geçmek. Kadar saçma bir şey yok. Yani dört milyon daha biriktiririm, tık diye diğerine geçerim yani. Hiç şey yapmadan. Hızlı bir şekilde. İşte para kazanamadım ya bu şeyde. Sadece birkaç eşyam var. Üf, aç gö-, hayvan gibi aç gözlü adam. Al hadi al ya. Şunu aslında iyi fiyata alsak biraz. üç yüz binden alayım direkt senden. Bak. Tık tık tık. üç yüz on binden aldım direkt. iki yüz otuz beş bin mi? yüz elli bin abi lafımın fiyatı ya. Bak bak bak, bu kadar fiyatı, bu kadar. Teleskop istemiyorum, sağ ol. iki yüz bin ver direkt senin olsun abi, al. Tamam, verecek bir fiyat bil artık ya. Şöyle. Heh, tamirci gelmiş bir tane de. Şunu at artık da kurtulayım ya. Umurumda değil.
Artık var yer. Allah yüz on beş bine değer. Hadi. Hiç bekleyemem yüz on beş bini. Kaç gündür şey bekliyorum. Adam bekliyorum. Neyse yirmi sekizinci haftaya girince de bırakalım oyunu artık. Yeter. Hmm, tı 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 tı, elli bin. Neyse ya, kabul güzel. kırk iki bin top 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 top. Oğlum kırk iki bin önünde topu var. bin dokuz yüz otuz yedi yılında üretilmiş hatıra futbol topu, Komünist Rusya ile bağlantısı var. İyi. Neden bu Komünist Rusya ile bağlantısı olan her şey pahalı ya? Waiting Player iki posteri. İyi. Hiç oynamadım ama bilmiyorum. Ne oldu lan? elli dokuz bin diyordu, otuz beş bine kabul etti. Kandırıkçı seni. Seni kandırıkçı. Geç. Hadi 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 hadi. Yemezler hadi. Hmm. bir milyon al git abla ya. Of. Çok iyi kar. otuz bin. Abi otuz bin diyorum. otuz bin alıyorum. Benim için sıkıntı yok. Biraz aç gözlüymüş. dört yüz binden alayım senden bunu. <laughs> Hmm, on bir milyon mu yapacaktık? Neyse ya. Erkenden bitireyim. Bugün bitsin bitirek. Tahmini fiyatı doksan dokuz bin. yetmiş bin bunun fiyatı. Bunun fiyatı seksen bin. Bay bay. Hadi hoşça kal. Sonraya bastım yanlışlıkla. Lan. Opera, Sydney Opera binası galiba burası ya. Galiba. altmış bin. on sekiz bine. altmış bin bunun fiyatı. Her şeyi de altmış bine satıyorum sırayla. Bunun fiyatı ama altmış bin değil. doksan bin. Hadi al ya. Güzel bir şey bulun ya bana, düzgün bir şey şöyle. Ver yüz kırk iki bine. Yani hatıra topunda elli bin almazsın ya. yüz bin. Tık diye satılacak, izle. <laughs> Çok pahalı Allah'ım, ne yaptım ben? Al ya al. Neyse bu videonun da sonuna gelelim. Bundan sonraki yedi gün daha fazla müşteri gelecek. Hepinize Dur lan. Ya keşke şuna taşınsaydık. Hepinize hoşça kalın.